Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ee, şey yapacağız. Bekleyin iki dakika. Neyse arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Siren Kafa'nın filmini izleyeceğiz. Dur. Evet arkadaşlar, bugün Siren Kafa'nın filmini izleyeceğiz arkadaşlar. Siren Kafa'nın filmini izlemeye hemen başlayalım. Siren Kafa'nın filmi oğlum. Neyse arkadaşlar, şimdi Siren Kafa'nın filmini izlemeye başlayalım. Bakın arkadaşlar, Siren Kafa'ya bakın. Karton kedi falan. Ve arkadaşlar film başladı.
It was expected to be a simple mission.
Asker ölmüş burada. Bu arada arkadaşlar bu askerler Siren Kafa'yı öldürmeye çalışıyor.
An isolated mansion surrounded by a vast forest with a wanted drug lord and a few cartel soldiers in it.
Burada helikopterler patlamış ve Siren Kafa'nın sesi geliyor böyle.
An easy target.
Bakın.
Yeah, we weren't the only ones who thought the same way.
Ayak sesleri geliyor Siren. Ve arkadaşlar Siren Kafa orada gördüğünüz gibi. Siren Kafa. Siren Kafa'ya bakın. Siren Siren Kafa Chapter iki diyor. Tamam. Arkadaşlar burada Siren Kafa'nın şeyi var. Diyor ki buraya girmeyin, burası tehlikeli ölüm diyor. Ve burada Siren Kafa'nın şeyi var. Helikopter geçiyor. Askeri helikopter geçiyor.
Four three six, this is Watchdog Patrol, en route to Sector Alpha. Do you copy?
Good copy.
Askerler burada.
Let's go, let's go, let's go!
Let's go, let's go diyor. Haydi koş diyor.
Lot of smoke and dust down there. Approach with caution.
Siren Kafa nerede?
Understood.
No tangos in sight. Looks quiet. Copy, two four.
O arkadaşlar.
Shit was that?
Probably just a light.
Okay, Cowboys, we got a clock.
Okey diyor. Tamam.
We're on it. Understood, sir. Command, Team Bravo, status report.
Retreat falan.
We're just coming up on the area now, over.
Copy that.
Oo. Ve helikopterler doluştu.
This is Blacktail four.
Ve
All clear in Golf eight, moving to nine. Over.
askeri araçlar falan geliyor.
Delta three. Copy. Give me a sit rep.
Adam konuşuyor.
Area secure, over.
Bravo team, do you have a visual on the target, over?
Siren Kafa nerede?
Uh, that's a negative. We're unsure as to target status.
Siren Kafa'nın
Eyes open, watch your sectors.
Blackwell, report.
Clear, sir.
All clear.
Abi.
Parker, take point. Let's move it. I need some action. Careful what you wish for.
Abi.
This is not a drill, assholes.
Adamlar konuşuyor, diyorlar ki.
Watchdog Patrol here.
Ya İngilizcem de hiç yok.
We've got eyes on.
Hani var da çok yok.
Unclear, Watchdog Patrol. Just encountered heavy structural damage in Alpha Sector around parking. Looks like it's been damaged recently.
Helikopterler var.
Seems like something really huge. Watchdog Patrol, trail of three and report back what you find.
Oo. Hayır hayır.
Roger.
Helikopterler geçiyor da siren kafa yok.
Move in.
Silah var burada.
In position.
Main floor clear.
Ve burada yazılar yazıyor. Geçecek bunları. Geç.
This is weird, bro. Where the hell did everyone go?
Go diyor, koş diyor yani. Bu ne lan? Kedi. Liko Kedi ne alaka lan? Ya reklam çıktı ya. Başlarım reklamına ya. Arkadaşlar dur. Heh, devam edelim arkadaşlar izlemeye film. Siren Kafa'nın filmini.
All teams move out.
Oh, man, it's quiet.
Abi.
It's quiet moments like this that make me most nervous.
All right, stay frosty, you guys.
Roger that.
No shit. I that. Look, I got something.
Adamlar korktu. Askerler korktu. Cesetler var.
Dear God, what is that?
Abi siren kafa burada.
You see that?
Kork.
We got a problem, guys.
Asker siren kafa geliyor.
Over here. What's happened?
Here diyor. Here.
Actually, you seeing this?
Ve
Be kidding me.
Shit, guys, they've been killed.
What the hell happened here? That can't be normal.
abi.
Two one. What do you make of this?
I'm not sure, sir.
What the hell killed these guys? My God.
Damn, that's brutal, man.
Don't let your guard down. They could be anywhere.
This is looking real bad here.
Ve
Stay sharp. Whoever wasted those guys might still be around.
siren kafa hareket ediyor. Vallahi billahi.
What happened here? Look at all this blood.
Abi korkmaya başladım la ben.
Bodies have been torn up. Look at the size of that footprint.
Tövbe. Abi korkmaya başladım.
O'Neill, what the hell did we just walk into? Shit.
Diyorlar ki burada araba çarpmış.
Go. This is three two. We're over the Don't have a
Abi.
And none of us strange that I don't so. Whatever it was.
Ve arkadaşlar siren kafa orada. Vallahi bak Allah çarpsın orada. Siren kafanın sesi geliyor. Abi.
What the hell set that off?
Vallahi ses geliyor arkadaşlar. Billahi yemin ederim. Bak siren kafanın rrr diye. Bak.
Got your back. Be careful. No way to know what set it off.
Arkadaşlar adam, e, askerler diyor ki be, be careful. Be careful İngilizce'de dikkat edin demek. Be careful dediler. Dikkat edin dediler. Yani askerler. Siren kafa, oh my god. Ve arkadaşlar siren kafa orada. Siren kafa orada. Asker kaç. Ha. Ha. Asker ölecek. Hayır. Arkadaşlar öldü asker. Arkadaşlar askeri yedi. Öldürdü. Oğlum bu siren kafa manyak bir şey.
I got movement!
Abi. Has. Asker, askerler kaçın. Bak bak arkadaşlar bu siren kafa çok güçlü bak. Adam silahla böyle bu, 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 bu vuruyor, ölmüyor. Siren kafanın sesi ı, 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 ı diye. Orada. Evet ateş edin, ateş edin, ateş edin, ateş edin. Hayır. Ya bu da öldü oğlum, bu siren kafa çok güçlü ya.
This is really bad. Somebody better tell me what the hell just happened out there!
Baksanıza siren kafa çok güçlü. Yani o kadar güçlü ki. Bak ad
Damn it, we've lost contact with Sector Alpha nine.
adamın yüzü morarmış.
Is there anyone down there that can give us sit rep?
Oğlum bu siren kafa manyak ya.
Shit good, man. Not good.
O ne lan? Orada mavi bir şey var.
Can we fight in here?
Listen up.
Ne oluyor şu an?
Stay frosty, watch each other's six, and let's take these bastards down.
Six dedi adam.
Got it?
Understood.
Good copy. Roger that.
All right, let's get this done. You know the drill.
Trav diyor.
Keep moving. Let's go. Let's go.
Le let's go diyor. Hadi, haydi koşun diyor. Ve siren kafa abi arkadaşlar. Büyük savaş başlıyor. Siren kafaya bakın.
Everyone put fire on that thing!
Yes, sir.
Bak.
All guns on it!
Bak tarıyorlar. Tarayın. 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 Aa, kaç. Oha. Ciddi misin? Siren kafa kaçtı. Oha. Lan siren kafa kaçmaz ki. Aa, kaçıyor. <laughs> Kaçtı la.
Sierra three, team up and close him down. On it, Captain.
Abi çok.
Anyone got eyes on?
Film güzel yalnız. Helikopter gidiyor. Abi kesin bir şey yapacak. Bak at, bence bir an atlayacak. Bak demedim mi? Atlayacak demedim mi? Atladı. Ne olacak? Helikoptere tutunuyor. Ha, iki helikoptere çarpışacak. Hayır. Pat.
Abi. Siren kafa bir taşla kaç kuş vurdu ya. Bak iki helikopter e, böyle kaçtı kaçtı, fake attı, ondan sonra döndü böyle atladı helikopteri, ondan sonra diğer helikopteri çarptı, patladı her şey ve herkes öldü. Oğlum ne yapacağız ya? Herkes öldü la. Hala siren kafanın sesi geliyor. Aa, bir asker ölmemiş. Aa, telefon. Aa, telefon. Telefonu demeden öldü. Oğlum bu siren kafa ne manyak bir yaratık. Aa, bazı askerler ölmemiş ama bazı askerler hala hayatta.
Got casualties. Several injured over here.
Oğlum çok.
Samson's gone! Chang is bleeding out.
Let's go diyor.
He's dead.
This.
Shit! This is a massacre!
Abi.
We need to get out of here.
All right, regroup and reload. We're gonna hold this position and await reinforcements.
What was that? You hear that?
What a.
This is not good.
Oh, we're in the shit now.
Get it together, guys.
Shit now diyor.
Left, left. I see him! He's over here!
Here diyor.
Shit, shit, shit! He's over here!
Shit diyor oğlum. Adamlar. Adamlar korkudan var ya, bak siren kafaya bak. Ağzına vururum he senin siren kafa. As askerler geri kaçıyor korkup ama tarayın tarayın vurun. Öldürün şunu artık. Öl. Hadi öl, öl ne olur öl. Öl. Hayır. Kaçmayın kaçmayın, vurun vurun. Hadi. Ölecek. Ya vurun vurun. Kaç. Ate ateş edin ateş. Abi siren kafa hala ölmüyor ya. Bu siren kafa. Yani diyor ki ateş edin ateş edin. Abi adamlar adamlar silah sıkıyor, işlemiyor işlemiyor adam. Arkadaşlar son anda kurtuldu asker.
Bullets aren't gonna make a dent in that thing! We need to find another way! Time for explosives!
Eleven o'clock!
Bomba attı. El bombası. Hadi bir, iki, üç. Hadi. Gazları patlatacak. At patla. Ve o yıkılan kule siren kafanın üstüne düştü. Hadi bu sefer ölmüş olsun. Ne olur hadi. Öldü mü? Öldü mü? Hadi ne olur ölmüş olsun.
Survive that. We'll be digging him out of the rubble.
Abi bak yemin ederim bu siren kafa ölmüyor ya. Bak adamı uçurdu. Oh shit my god, oh my god. Abi siren kafa yani. Bu siren kafa güç hayvanı mı yani? Arkadaşlar bu arada siren kafa versus Cartoon Cat, Cartoon Cat yani siren kafa Cartoon Cat gelmiş versus atmasını isteyenler filmini yani le diyenler derseniz onu da çekerim yakında. Ve asker ölmüş abi ya. Ve hala sıra... O kim? O kim? Orada biri vardı vallahi yemin ederim. O kim? Dur. Onu gördüğüm zaman videoyu durduracağım. Kim o? Orada biri var. Yemin ederim gördüm bak. Vallahi billahi. O kim? Dur. O kim? Abi göremiyorum. Dur. Bu sefer o zaman böyle yapma deneyeceğim. Kim o? Arkadaşlar o kim? Bak şu, şu. O kim? Long Horse. Arkadaşlar Long Horse geldi. Vallahi yemin ederim Long Horse, Long Horse geldi. Long Horse. Long Horse geldi. Abi Long Horse geldi. Ve abi bütün askerler ölmüş ve onların cesetleri burada, burada ölmüş şekilde. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bugün Siren Kafa'nın filmini izledik. Yakında Siren Kafa versus Cartoon Cat savaşını yani V S'sini de size izleteceğim. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. O zaman bay bay.